Arkadaşlar siz mi geldiniz ya? Hoş geldiniz bakayım. Sizlerle birlikte şehir artık geldim. Köyden şehire geldim. Evet, kalkalım bir elimizi yüzümüzü yıkayalım hemen şöyle. Kalkın elimizi yüzümüzü yıkıyorum. Şöyle elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamamdır. Tamamdır abi. Şimdi gidelim arkadaşlar. Kıyafetlerimizi giyelim. Ben kıyafetleri giysem bunları giyeceğim abi. Şöyle gözlüğümüzü takacağız. Şöyle arkadaşlar tamamdır, ben hazırım. Nasıl oldum, yakışıklı oldum değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Şöyle gidelim. Lan. Şuna bak. Hırsızlık yapma. Neyse arkadaşlar biz de bir dakika. Ben alışveriş gidecektim. Paramı almadım. Paramı da alayım. Paramı alacağım birazcık. Bu arada bu modu arkadaşlar nasıl yükledim? Evet arkadaşlar. Heh. Tamamdır abi, tamam. Şimdi gidebiliriz, oyun kastı ya, oyun kasıyor. Biraz yemek yemek alacağım, evde yemek çok kalmadı. Gidelim. Çıktım ben de zaten şöyle. Lan! Altın nerede? Benim atım vardı benim. Benim atım vardı. Of. Atımı gören var mı? Atım nereye gitti ya? Neyse arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi şehri tanıtayım size. Atımı bulurum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şehir nasıl? Güzel mi? Kendi evlerimi de yaptım. Şehir artık bir sürü şey yapacağım. Okul var. Okul bakayım, bakalım okul. Okulumuz var. Golemler var. Şehir koruyorlar. Koru bakayım şehri. Gördüğünüz gibi ne güzel. Herkes çok mutlu bu şehirde. Sakin. Hayat var. Böyle alışveriş falan filan yapıyorlar. Bir tane elma. Tamam. Kıyafetler. Kıyafet almayacağım ben abi. Şöyle karpuz alalım. Patates falan. Ya yeni reklam arkadaşlar.
Evet. Abi kaç lira vereyim? Hepsi beş lira. beş lira tamam. Ya oyun kastı yine, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tamam abi kaç lira? sekiz lira vardı şimdi. sekiz lira tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tamam. Tamam bay bay abi. Bay bay. Bu arada arkadaşlar ben zenginim. Atım gitti ya. Benim atım vardı. Beyaz başladı. Gitti arkadaşlar ya. Nereye gitti? Kesin bu köylüler yaptı. Kapıyı açık bıraktılar gitti. At da kaçtı ya. Heh, tamam. İşte çok acıktım, ben yemek yiyeceğim arkadaşlar. Şöyle gidelim yemek yiyelim. Mutfağa gidelim, mutfak nasıl? Bu ev ben yaptırdım arkadaşlar. Kendi benim de yaptırdım ev. Mutfağımıza gidelim. Sularım var. Burada da gördüğünüz gibi. Şöyle yemeğimi de alayım. Acıktım abi, hemen yiyeceğim onu. Şuraya. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Evimiz arkadaşlar kızıl. Şöyle ben de banyo yapacağım, sonra da videoyu bitireyim o zaman. Ne yapalım? Bitirsem ya. Yoksa biraz, biraz bilgisayar oynayacağım. Şöyle. Bilgisayara bakalım. Oh bitti. Arkadaşlar az önce bilgisayar oynadım, yeter artık. Biraz banyo yapacağım sonra da ne